Oktay Hocam merhabalar. Ben özellikle sosyal medyadan ve hasta yorumlarından bakarak sizleri buldum. Benim isteğim gülüş tasarımı hakkında bilgi almak. Kendi dişlerimin de bir gülüş tasarımı sürecine ihtiyacı olduğunu düşünüyorum. Özellikle renklerinden ve şekillerinden çok memnun değilim. Bu konuda bana nasıl yardımcı olabilirsiniz? Nasıl bir süreç takip ederiz? Ne kadar sürer ve de benim için en doğrusu nasıl olur? Bunlar hakkında bilgi verebilir misiniz? Oktay Bey hoş geldiniz. Ben sizi dikkatlice dinledim. Ne istediğinizi gayet iyi biliyorsunuz. Ben şimdi size süreç hakkında kısa bir özet geçeceğim. Öncelikle biz yeni gelen hastamızdan ağız içi ve gülümseme fotoğraflarını alıyoruz. Ardından dijital bir tarama yaparak alt çenenin, ardından üst çenenin ve üçüncü olarak da bu iki çenenin kapanış kaydını alıyoruz. Bunu teknisyenimizle beraber dijital ortamda inceliyoruz. Size hangi materyalden ne yapabiliriz, rengi hangi tona kadar açabiliriz, bunların kararını veriyoruz. Tahmini bir iki üç günlük süreç oluyor. Ardından bir mock-up çalışması yapıp sizi çağırıyoruz. Siz kliniğimize geldiğiniz zaman bu yaptığımız mum modelaj çalışmasını ağza geçici diş olarak uyguluyoruz ve orada kısa bir fotoğraf video çekimi yapıyoruz. Sizler ekranda başlangıç ve bitim halini eş zamanlı olarak görüyorsunuz. İş tahmini nereden nereye gelecek, renk nasıl açılacak bunu görebiliyorsunuz. Bunun ardından sizin de onay vermenizle beraber start süreci başlıyor. Burada tabii ki hangi materyalden nasıl bir çalış, hangi renk bir çalışma yapacağımıza bizim önden teknisyenimizle yaptığımız ön çalışma kararı veriyoruz. Asla ve asla ilk seansta hastamıza biz size şunu yaparız, şuradan şuraya gelir diye net bir şey konuşmuyoruz. Çünkü bunlar özellikle gülüş tasarımı süreci öyle hızlı bir şekilde geçiştirilecek süreç değildir. Detaylı bir planlama gerektirir ki sonrasında çok uzun yıllar kullanabileceğiniz estetik, fonksiyonel ve biyolojik bir iş ortaya çıksın.